Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Amongus oynayacağız. Gelişine haritalara gireceğiz. İki imposterla oynayalım. Türk diyor. Türk'e girelim o zaman. Maçtalarmış. Samet'e girelim. Burada da Türk vardır bayağı arkadaşlar.
Bence
O bayağı var hem de.
güzel.
Küfür etmeyiz. <laughs> Neyse, kırmızı şapka takmayacağım ben. Ben şey olacağım. Kırmızı adam. Başlat kanka. La. Alan başlamış be. Crewmate olduk ilk turda arkadaşlar. Arkadaşlar biri ölmüş. Ben bunu direkt Brown diyeceğim. Çünkü çok erken öldürmüş. Bence o. Bakalım böyle benim dediğimi dinlediler. Teşekkür ederim dinleyenlere. Pembe oy ver. Pembe oy ver. Vote. Please. <laughs> Hadi gavur Sofya. At şunu diyor da atılmıyor ki maçta Sofya. Kick versin biri. Adam oldu. Evet, kahverengiyi attık arkadaşlar. Ben kahverenginden %100 şüpheliyim. Anam sıçtık. Abi sıçtık. Görevlerin orada gelelim. Lan Samet'le köymüş. Ben de niye böyle yapıyorlar diyorum. Oyun bug'a girdi, çıkalım. Değişik oldu, değişik.
Neyse güzel gidiyoruz. Polis diyor. Ben şöyle polise gireyim. Hayır, çıkacağım. Çünkü 7 kişilik yere girmeyin arkadaşlar. Onlar hemen çok erken bitiyor. Demin ki 10 kişilik olduğunu düşünürsek hemen bittiğini de bir bakın zaten anlarsınız. Ya şunu şey yapmayın. Kırmızı yapmayın. Köfeci 190 şey. Sahte. Oğlum benimki böyle sıkıntılı herhalde ya. Heh, Allah'a şükür. Neyse arkadaşlar, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu turda da crewmate oldum. Şimdi de gidiyorum görev yapmaya. İşte gidiyor. Özel harekat.
Biliyor musun?
Evet hacı. Gel istersen. 2 saattir neyimi tarıyorsun? Sanki bir şeyim var aslında ya. Kamerada biri var. Ölmesin inşallah. <laughs> Kamera bırakıldı, gideceğim bakacağım. Gideceğim bakacağım, gideceğim bakacağım, ceset olabilir. Abi kamerada sarı mı vardı? Ben bu odadan çıkacağım, bir imposter olayım ben. 3 tane ı. Gir işte, niye sıkıntılı mısın kardeş? <laughs> Kiraz kafalı olmak istiyorum. Başlıyor başla. Sakat kaldık.
Kiraz kafa. Kiraz kafalı mı dedi?
Kötü video oluyor gibi geldi bana ya. İnşallah güzeldir.
Arkadaşlar beğenirse güzel olur.
Hello hello hello. Arkadaşlar maçta görüşürüz. Durduruyor. Evet arkadaşlar, turumuz başladı. Crewmate'iz. Imposter istiyoruz.
İnşallah olacağız.
Kulaklık düştü, bir dakika.
Değil mi? İnşallah olursun impostor abi.
Şurada görevimiz var. Tamamlayıp direkt elektrik sabotajını kaldıralım.
Kırmızı yap.
Şunu da şey yapalım.
Anladım.
Bakalım şimdi kameralara bakacağım.
Ben
Kamera taktiği var abi.
şu kart geçirmeli şeyi çok sinirim bozuluyor. İkide bir yapamıyorum onu.
Bence Buse. Ben yine aynı taktik.
Bence de.
Bence Buse.
Bence de olsa. Biz değiliz zaten de yani.
Çünkü çok erken ölüyor.
Harbiden ha.
Çok erken öldü.
Doğru dedi.
Çok erken öldü. Ya Buse abi ya. Bak Buse abi. Takmıyor bile.
Bence de Buse ya. Herkes seni suçlayacak ama bence Buse. Bence Buse derim ben. Buse.
Belki de biri öldürüp vente girmiştir. Kayıt başlamış mı? Başlamış.
Ben Efe başlığımızı kanalın ismini ayarladım.
Sen de bulmuşsundur.
Bu arada.
Dur. İnşallah o gitmemiştir. Tamam gitmemiş, sorun yok. Video 7 dakika oldu. Bundan sonra da bir tur daha atarız. Şimdi direkt elektriği düzeltek. Okey elektrik bir dakika. Elektrikte görev vardı o ki niye ilk elektriği düzeltmedi?
Aynen.
Oha hileye bak. Böyle oha mavi hile. Oha hile, şerefsiz hile. Bak Buse gelmiş burada görev yapıyor. Biz de gitmiş gibi yapak. Ben burada bekleyeceğim. Buse ventten geçerse kesin o zaten. Tamam Buse değil gibi geldi.
Bence Buse değildir. Ama olabilir ama ben
Biz gittik Buse gittik. Tamam yaşıyor.
kağıt alayım da bu işi halledeyim.
Alt taraf sıkıntısız. Üst taraf tamam aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hay sizin ben. Ha Buse ölmüş.
Lütfen hemen Efe.
Yağmur mu acaba?
Olabilir.
Yağmur abi.
Sana da inanmıyor ki olabilir.
Abi mor hile, moru atak. Hile moru atalım.
Aynen.
Evet blue blue. İşte blue blue yanlış dedim. İşte blue. Blue blue dedim.
Efe azdan yüzümüz gözüktü ama.
Vallahi ben değilim.
Abi boş boşuna seni atacaklar.
Yo, O, T, B. Aa, beni attılar. Atsınlar da ne yapalım abi. Onların da düşüncesi o. Ben herkesi suçluyorum yani, atmaları normal. Ama böyle baştan biri ölünce sanki adam biri öldürüp de self report vermiş gibi size de gelmiyorum yani. Bu tek bende mi var ya? Şöyle gelelim. Abi ya yeşil olmak istiyordum ben. Uf, crewmate crewmate. Bıktım ya crewmate'ten. Bir kere crewmate şey vermedi, imposter. Neyse öyle görevleri yapak da şu pembeyle turuncu gel. Bunlar bir şeyler yapabilir bana. O tarafa verdiler. Bak beni öldürüp o tarafa gitmeleri normal bir şey. Çık abi. Mor öldürdü. Sanırım Türk şey körler abi. Neyse ben durdurayım videoyu. Başlatırım şeyde. Maç başlayınca. Evet arkadaşlar, tur başlıyor da zaten oyunun yarısı çıktı. Oynanmaz burada %99 eminim. Gon var, Türkler gelsin var. Ya oğlum başlatmayın 8 kişi de şu maçları ya. Sinir oluyorum. 10 kişi de başlatın. Çaya gel ne alaka. Bak 6 kişi de başlatmış. Hi var. Hi. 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 İşte geliyor.
Yazmayı da öğrendik.
Go abi, go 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 go. Go ne lan, go.
<laughs> Tamam.
Go. Hi hi sana hi hi. Hi bir dakika, ha ha değil salak. Hi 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 hi. Hi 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 hi. İşte geliyor özel eşekler. Neyse başlıyor maçımız. Of, son maç abi. İnşallah impostor oluruz da bir impostorla bitirir kapatırız oyunu. Arkadaşlar ben bir impostor alıp gel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah'ım bir impostor ver. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Impostor olamadık ama bence güzel bir videoydu. Görüşürüz.